Johnny Depp. Bu ismi duymamış olan var mıdır acaba ülkemizde? Özellikle Karayip Korsanları
Like the sound of that. Captain Jack Sparrow, last pirate.
It's not just about.
ve Fantastik Canavarlar serileriyle bilinen Johnny Depp,
My brothers, my sisters.
ülkemizde bayağı bir ün kazandı. Hatta çoğumuz onu Johnny Depp olarak değil de Jack Sparrow olarak tanıyoruz belki de. Zaten Johnny Depp Jack Sparrow karakteriyle özleşti desek yeridir.
Like the sound of that. Captain Jack Sparrow, last pirate.
It's not just about.
Fakat son zamanlarda Johnny Depp'e çok kötü şeyler yapılıyor. Ve sizlere birkaç tane kötü haberim var. Biri Karayip Korsanları hakkında, biri de Fantastik Canavarlar hakkında. Karayip Korsanları'nın 5. filminden sonra 6. filminin geleceğini biliyorduk zaten. Ama bizim kafamızda oluşan soru 6. film gelecek mi değildi. Acaba 6. filmde Johnny Depp olacak mıydı? Bizim kafamızda oluşan soru buydu. Ben de bir video çekmiştim. Johnny Depp Karayip Korsanları'nda olmayacak diye. Çünkü o zamanlar öyle bir açıklama yapılmıştı. Daha doğrusu açıklama yapılmamıştı, büyük söylentiler vardı. Johnny Depp Karayip Korsanları'nda olmayacak deniyordu. Ama sonra Karayip Korsanları'nın yazarı bunun kesin olmadığını, Johnny Depp'in filmde olabileceğini söylemişti. Ama yine de kesin konuşmadı adam. Olabilir dedi bakın. Şimdi ise bambaşka bir şey oldu. Hepiniz biliyorsunuzdur. Warner Bros'un yapımcılığını üstlendiği Harry Potter'ın ruhani devamı niteliğinde olan bir film var. Fantastik Canavarlar filmi. İşte Johnny Depp de o filmde yer alıyor. Kötü karakter rolünde. İkinci filmde gördük kendisini ve üçüncü filmde de görecektik. Ama artık göremeyeceğiz. Warner Bros. Johnny Depp'i filmden kovdu. Daha doğrusu Johnny Depp'i istifaya zorladı. Direkt olarak Johnny Depp'i atmadılar işten. Ama Johnny Depp'i imalı imalı konuştular. Örneğin şu şekilde. Johnny artık bu işi bıraksam mı, gitsem mi, bitse mi falan filan şeklinde. Yani adamı bile bile isteye isteye istifaya zorladılar. Ve bana kalırsa bu yapılanlar çok yanlış. Peki neydi bunun sebebi? Adamı neden istifaya zorladılar? Onu bir açıklayayım. Arkadaşlar, Johnny Depp ile Amber Heard arasında bir kavga var. Bir zamanlar bu iki isim evlilerdi. Ama sonra çok tartışmalı bir biçimde boşandılar. Amber Heard, Johnny Depp'in kendisini dövdüğünü, şiddet gördüğünü iddia etti. Johnny Depp ise bunun bir iftira olduğunu söylüyordu. İşte olaylar bu şekilde. Halen daha dava süreçleri falan filan devam ediyor. Hangi isim haklı bilinmiyor. Acaba Johnny Depp mi haklı yoksa Amber Heard mı haklı? Ve Johnny Depp hakkında habire bu şekilde haberler yapılıyor, olaylar dönüyor. Warner Bros. Da filmin bu olaylardan etkilenmemesini istediği için Johnny Depp'i Fantastik Canavarlar filminden kovuyor. Daha doğrusu adamı istifaya zorluyorlar. Ve dediğim gibi bana kalırsa bu yapılanlar çok yanlış. Daha Johnny Depp'in suçlu veya suçsuz olduğu belli değil. Ama buna rağmen Warner Bros. Filmden kovdu adamı. Yani gelecek olan yeni Fantastik Canavarlar filminde Johnny Depp'i göremeyeceğiz.
My brothers, my sisters.
Ama burada şöyle bir çelişki var. Amber Heard da bir Warner Bros. Filminde oynuyor. Hangi film? Aquaman filmi.
Aquaman de DC'nin filmi. DC kime ait? Warner Bros'a ait. Yani eğer sırf bu olaylardan ötürü Johnny Depp kovulduysa bana kalırsa Amber Heard'ın da kovulması gerekiyor. Kovulması gerekiyor derken yanlış anlamayın. Eşitlik bu şekilde sağlanabilir ancak. Adalet budur demiyorum ama eşitlik budur işte. Yani gönül isterdi ki ne Johnny Depp'i kovsunlar ne de Amber Heard'ı kovsunlar. Fakat eğer Johnny Depp'i bir işten attırdıysanız, onu istifaya zorladıysanız aynı sebepten ötürü Amber Heard'ı da attırmanız gerekiyor. Veya tekrardan Johnny Depp'i işe almalısınız. Buradaki eşitlik ancak bu şekilde sağlanabilir. Zaten internete bakarsanız Johnny Depp hayranlarının çoğu imza toplamış durumda. Onlar da Amber Heard'ın Aquaman filminden atılmasını istiyorlar. Madem bizim Johnny Depp'imizi attınız, o zaman Amber Heard'ı da Aquaman'dan atın diyorlar. Bu toplanan imza kampanyaları üzerine de Amber Heard bir açıklama yaptı. Tam olarak benim söyleyeceğim cümleler etmese de bu imada konuştu kendisi. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın, ne kampanyalar oluşturursanız oluşturun, ben Aquaman 2 filminde yer alacağım. Geri dönmek için çok heyecanlıyım tarzında konuştu. Yani şimdilik Amber Heard kovulmayacak gibi. Peki o zaman Johnny Depp neden kovuldu? İşte burada bir eşitsizlik, bir adaletsizlik var. İlerleyen zamanlarda Amber Heard'ın Aquaman'dan kovulması da olası, haberiniz olsun. Şuna da gelecek olursak. Şimdi Warner Bros. Johnny Depp'i kovdu ya, bana kalırsa Disney de aynısını yapacak. Karayip Korsanları'ndan Jack Sparrow'u, daha doğrusu Johnny Depp'i çıkartabilirler. Üzerlerine çok çok büyük tepki çekerler eğer bunu yaparlarsa. Ama öyle bir ihtimal de bulunuyor. Umarım öyle bir şey yapmazlar bu arada. Ama yaparlarsa eğer ki yeni Karayip Korsanları filmi bence hiç izlenmez. İnanın bana Johnny Depp hayranları çok fazla. Karayip Korsanları serisini Johnny Depp için izleyen kişiler de çok fazla. Yani bu insanlar sırf Johnny Depp kovuldu diye Karayip Korsanları'nı izlemeyebilirler. Ve bu ne demek olur? Disney için para kaybı demek olur. Ve Disney de bir şirket olduğu için para kaybetmek istemez. Bakalım, şimdilik olaylar çok karışık arkadaşlar. Disney ne yapacak gerçekten merak ediyorum. Ve Warner Bros'un ne yapacağını da merak ediyorum. Acaba Johnny Depp'i kovdukları gibi Amber Heard'ı da mı kovacaklar? İstifaya mı zorlayacaklar? İlerleyen zamanlarda bunları göreceğiz. Bu tarz magazin haberleri yapmayı sevmesem de yapmış oldum artık. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.